Bu küfür alemi kendine göre Kur'an'ın e, hakimiyetini engellemek için tedbirler alırlar. Herkes alır, bunlar da alıyorlar. Yani kendi mukabilini engellemek için her ideal onu engellemek için tedbir alır. Mesela Türkiye'de bu e, Kemalizm İslam tehlikesini daima birinci problem olarak görmüştür. Daima. Ta Erdoğan geldi, Milli Güvenlik e, neydi bir, bir kurul vardı. E, bin tane, bin tane en üstün zekalı çocukları, Ana, Anadolu'nun çocuklarını o kurulda takip için vazifelendirmişlerdi. Şimdi şu var. Mesela biz Zonguldak'a gittik. Zonguldak'ta çalışıyoruz. Zonguldak işçi bölgesi. Orada komünizm kolay yayılır. Orada komünizm, yani iş böl- işçi bölgesinde komünizm kolay yayılır. Çünkü komünistler hak iddia ediyorlar, para ediyorlar, şey diyorlar, yani biz eziliyoruz, diyor ki doğru söylüyorlar. Onun için mesela Zonguldak gibi, Karabük gibi iş bölgelerinde, işçinin çok olduğu bölgelerde İslamiyet gayet rahattı, serbestti orada. Müslümanlara dokunmuyorlardı. Nurculara da, diğer şeylerde, ehli tarike de gayet rahat hareket ederlerdi. Mesela e, şeyde Konya'da Konya'da komünistler gayet rahattı. Çünkü Konya'da komünistlik yayılmaz yani. Müslüman bir, bir diyar. Orada komünistlik yayılmaz. Onun için orada komünistlik serbest, Müslümanlar yasaktı. Bütün dünyada da, Türkiye'de de bunlar bunların tatbikatıdır. Yani tehlike olmayan bir şeye karşı niye tedbir alsın? Öyle değil mi? Bilakis onu kuvvetlendiriyor ki o karşıdakinin şeyi millet dengelesin. Şimdi mesela İsveç'te bu Kur'an-ı Kerim yakma hadisesi size ne hatırlatıyor? İsveç'te İslam kuvvetleşiyor. Mukabilini tahrik etmek istiyorlar.
Bu bir kaidedir yani. Bu bir kaidedir. Yani Türkiye'de yüz seneden beri Erdoğan'a gelinceye kadar tatbik ettikleri tarz dünyada devam ediyor. Aynen devam ediyor. Şimdi İsveç'te, burada Üstad diyor, İsveç'in, Norveç'in, Finlandiya'nın İslamiyet'i İngiltere'nin kabul etmeye çalışan düşünürleri, bilginleri. Halen bu var. Halen bu var. Şimdi niye var biliyor musunuz? İsveç, Norveç, Finlandiya para zibil gibi orada. Yani refah seviyesi çok yüksek. Dünyanın en yüksek refah seviyesi İsveç'te, Norveç'te, Finlandiya'da var. Bunların zannediyorum fert başına gelirleri yüz dolardan çok fazladır yani. yüz bin dolardan. Bilemiyorum ne kadar. Bir bak bakayım şey, İsveç'in fert başına geliri nedir? Şimdi orada orada İslamiyet'in mukabilini tahrik etmek ve Müslümanlara karşı vaziyet aldırmak için komplolara girişiyorlar. Bu neyi gösteriyor? Burada İslamiyet kuvvetleşiyor. Ve bu e, şeyde bin dokuz yüz seksenli senelerde bu Fiat var ya, Fiat otomobillerini, Fiat otomobilleri. Onun sahibinin bir oğlu, tek oğlu. O ölmüş, gitmiş. Tek oğlu, yani bütün servet o oğluna kalmış.
altmış bir bin dolar.
altmış bir bin dolar. Dünyada en yüksek seviye budur. Amerika'ya bak bakayım. Şimdi o çocuk Fiat otomobillerinin tek varisi. O bütün servet ona kalır. O kaç?
yetmiş bin dolar.
İşte. Yani en yüksek seviye bunlar. Çocuk bir sabah yastığına bir yazı bırakmış. Diyor ki, gazetelere çıktı bu. Diyor ki, ben tatmadığım zevk kalmadı. on dokuz yaşında, yirmi yaşında da çocuk. Dünyada tatmadığım zevk kalmadı diyor. Yani bundan sonra yaşasam ne olur, yaşamasam ne olur? Onun için hayatıma son veriyorum diyor. Ve intihar etti oğlan. Şimdi refah seviyesi yükseldi. Her şey ayağının dibinde. Bütün lüks, bütün şey. Sonu nereye varacak? Bu insan neticede bir insan yani. Bu sonu nereye varacak suali bunların Müslüman olmasına sebep oluyor. Ahiret endişesi ortaya çıkıyor. Bu kadar servet ne olacak yani?
Yaşa yaşa gittikçe ihtiyarlıyor. Elinden imkanlar gidiyor. Yani dünya bütün servet de olsa ayağı tutmadıktan sonra, beli büküldükten sonra, bilmem yemek yiyemedikten sonra ne edecek? İhtiyarlayınca. İşte bu İsveç, Norveç, Finlandiya, İngiltere, bunlar şimdi vatandaş zemininde, vatandaş zemininde e, İslamiyet'e büyük kaymalar, büyük temayüller meydana geliyor. Ne yapacağız yani? O çocuğun dediği gibi, dünyadaki bütün zevkleri aldım diyor, yazı bırakmış. Bundan sonra yaşasam ne, yaşamasam ne? Bu İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e karşı bu tavır çok basit bir harekete benzemiyor. Bu basit bir harekete benzemiyor. Bunun temelinde bunu tahrik edenlerin çok büyük hesapları var gibi geliyor. Aynen e, şeyin, Hitler'in iktidara geldiği zaman İkinci Dünya Harbi'nden evvel otuz sekiz, otuz dokuzda iktidara geldiği zaman Yahudilerin coğrafyasını, haritasını önüne koyuyor. Yani ana Almanya'nın haritasını önüne koyuyor. Servetin yüzde doksanı Yahudinin elinde. Normal nizamla bunu alma, alması mümkün değil. Servet onun elinde kaldıkça da hiçbir şey yapması mümkün değil. Siyaset formaliteden ibaret. Bugün Türkiye'de olduğu gibi. Onun için ne yapmış? Yahudileri dışarı. Öldürdüğünü öldürmüş, öldürmediğini kaçırmış. Ki servet Almanlara kalsın. İktidar öyle el, elde o. Yani iktidar para olmazsa bir şey yapamaz. Bugün Türkiye'de iktidarların hepsi yani kaldırım memurluğu yapıyorlar. Yani kanalizasyon memurluğu yapıyorlar. İşte caddeler güzel olsun, kanalizasyon düzgün aksın, elektrik iyi gelsin. Bunun dışında iktidarların yaptığı hiçbir şey yoktur. Yani Erdoğan da bunu yapıyor. Ama Erdoğan bunu bilerek yapıyor. Dibine oynamak için yapıyor bunu. Erdoğan bu işin yetişmiş elemanı. Bu yani yaptığı işlerden anlaşılıyor ki meseleyi biliyor yani. Bugün şu anda Türkiye'de siyaset yani şey meclis formaliteden ibarettir.
Türkiye'yi idare eden beş aile var. Koç'tur, Sabancı'dır, bilmem nere, Eczacıbaşı'dır, bilmem ne. Beş kişi var, beş aile var. Para onların elinde. Para onların elinde oldukça sen ne yaparsan yap, şey yapamazsın. Onlara dokunsan iktisadiyat çöker. Bir gecenin içerisinde iflasa gider. Devlet iflasa gider. Bütün para onların çünkü. Bu merkez bankaları falan, Merkez Bankası Türkiye'nin değil. Anonim şirket orası. Merkez Bankası anonim şirkettir. Devletin değildir yani. Hiçbir devlette Merkez Bankası devlete ait değildir. Para bütün dünyada beş ailenin elindedir. Bütün devletlerde de beş, beş, beş ailenin elindedir. Ve onların beslediği kırk elli ailedir. Şimdi bu İsveç, Norveç, Finlandiya, İngiltere, bunlarda sona yaklaşıyorlar. Serveti artık bunlar yani yaşayıp ne yani ne isterse o var yani. Ayağının dibinde ne isterse o var. altmış bin dolar bir adam başına geliri.
yüz yirmi ikiymiş efendim.
Hı?
iki bin yirmi iki yüz yirmi iki bin.
iki bin yirmi birde mi?
iki bin yirmi ikide yüz yirmi iki bine çıkmış efendim.
yüz yirmi iki bine. Alma, Amerika'ya geçmiş yani.
Evet. Ben iki bin yirmi bir söylemiştim.
Tabii. Ben de öyle biliyorum. Ben de öyle biliyorum. Hulasa bunda mühim bir şey var. Mühim bir hadiseye benziyor. Yani bu haşa Kur'an-ı Kerim'i yakma hadisesi bu mühim bir şeye benziyor. Aynen Hitler'i tahrik etmek gibi bir şey. Türkiye'yi tahrik ediyorlar gibi geliyor. Yani Türk Büyükelçiliğinin önünde yakıyor. Lan Türkiye laik bir memleket zaten. Dini imanı var devlet olarak. Niye Pakistan'ın önünde yakmıyor? Öyle değil mi? <laughs> Niye Endonezya'nın önünde yakmıyor? Endonezya nüfus olarak bizim iki mislimiz. Müslüman devlette. Pakistan'da öyle yüz milyon, yüz elli milyon nüfusu var. Türkiye'yi tahrik ediyorlar. Yaptırmak isteyen bir şey var yani. Yaptırmak isteyen bir şey var. Biz bir zaman Ankara'da bir Mehmet Armutçuoğlu vardı. Risale-i Nur'la ciddi alakadar bir dostluğumuzdu yani. Bu Milli Nizam Partisi'nde kuru, kurucusu odur diyebilirsin. Maddi destek veren, ondan sonra şeyi evinde imkanlarını veren adam.
Onun evine öyle ayda bir, iki ayda bir toplantılar olurdu. Bazen ben de gidiyordum. Orada öyle dedi, o Armutçuoğlu dedi ki, bu Hristiyanlardan İslamiyet'i kabul eden bir papaz grubu var dedi. İslamiyet'i kabul ediyorlar, bir papaz grubu var. Bunların elinde öyle bir servet var ki dedi. Kendisi paracı, büyük büyük zengin, Ankara'nın en büyük zenginlerinden biri. Bu şeyin Anıtkabir arazisini falan hepsini onların arazisini gasp etmişler. Çok büyük zengin yani. Ee, şeyi bahçeli evler, ondan sonra onun yanında bir semt daha var. Tamamı bunlara ait. Evi, bağı, apartmanı hepsi bunlara ait. Öyle büyük zenginler. Arazi zengini. Onların elinde öyle bir servet var ki dedi. Şu anda o serveti dünyadaki hareketlerin hangisine taraf koysalar öbür tarafı yıkarlar dedi. Fakat koymuyorlar, bekliyorlar dedi. Neyi bekliyorlar, niçin bekliyorlar bilmiyorum dedi. Yani şeyin ömrünün yarısı Avrupa'da, Amerika'da geçiyor. Şey, Almanya'da geçiyor, Fransa'da geçiyor. İsveç, İs, İsviçre'de bilhassa. İş yerleri İsviçre'de vardı onların. Yani dünyada bir şeyler oluyor. Yine liderlik öne çıkıyor dünyada. bin dokuz yüz kırk beşten sonra yani İkinci Dünya Harbi'nde, Harbi'nde Almanya'yı Almanya'yı ortadan sildikten sonra bu Yalta'da Rusya, Amerika, İngiltere, Churchill, Roosevelt, ondan sonra Stalin, bunlar bir araya geldiler. Bir nizam kurdular. Amerika'nın hakimiyetini kabul ettiler. Amerika'da onlara ikinciliği, üçüncülüğü verdi. Rusya ile Amerika hiçbir zaman ters düşmemiştir. Oyun oynuyorlar. Perdenin önünde oyun oynuyorlar. Amerika hepsini besliyor yani. Şimdi orada kurdukları nizam artık devam etmiyor, edemiyor. O gün bölüşü, yaptıkları bölüşmeyi devam ettiremiyorlar. Başta Erdoğan çıktı, dünya beşten büyüktür dedi. Hemen onu Maduro devam, takip etti. Hemen onu bilmem kim takip etti. Hindistan, Pakistan, zaten bunlar hazır. Hindistan bilhassa kafa tutup duruyor. Yani dünyada bir denge değişikliği.
Ve buna da olsa olsa Osmanlı'nın varisi Türkiye öne düşebilir. Dünyadaki siyasi dengeyi bilen bölebilir yani bunu. Bu işin gerek jeopolitik, yani dünyadaki haritaya baktığın zaman kilit nokta. Dünya nereden nereye gidecek olsa Türkiye'den geçecek. Hiç çaresi yok. İster hava, ister deniz, ister kara. Kim kime gidecek olsa top, Türkiye'nin üzerinden geçecek. Hiç çare yok. Böyle bir yerde tutuyor Kur'an-ı Kerim'i de Türk Büyükelçiliği elçiliğinin önünde yaktırıyor. Yani Türkiye zaten laik bir devlet. Türkiye'nin Kur'an'ı, İncil'i, Tevrat'ı yok ki. Devlet olarak dinsiz bir devlet. Niye orada yakıyorsun? Yaptıran var. Yani yer şey perde altında mühim bir şeyler oluyor gibi geliyor. Yani o basit bir Kur'an yakma hadisesi değil bu.
Efendim bu hadise İslam'a meyli daha da hızlandırmaz mı?
İşte onun için ben de onu diyorum, tahrik ediyorlar yani, tahrik ediyorlar. Yani Hitler'i tahrik, tahrik ettikleri gibi İslam'a meyli artırıyorlar yani bir şeyler yapıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. İslami potansiyeli birleştirmeye çalışıyorlar. Yani daha Osmanlılar zamanında iki üç tane bey vardı. Malkoçoğlu Kasım Bey vardı. Bali Bey vardı. Her birinin on on iki bin tane serden geçti mücahidi vardı. Seriyesi vardı. Avrupa asırlarca rahat uyuyamadı. Aha baskın geldi, aha baskın gelecek. Aha baskın, aha baskın geldi. on iki bin kişiye karşı. Ha şimdi yüz yirmi milyon, iki yüz milyon Müslüman var Avrupa'da. Sırf Türkiye'den elli milyondan fazla insan var orada. Bunlar deli midir? Yani Müslümanlar bir iş yaptı, yani Müslümanlar bir harekete geçtiği zaman ne olacağını bilmiyorlar mı? Dürtüyorlar, bir lider meydana gelsin. Dünya bir lider tanısın. Erdoğan da tam adamı bu işin. Yani gürlemesini biliyor. Hemen İsveç, İsveç'ten şeyleri kesti. Mert davrandı yani. E bu neyi netice veriyor? Pakistan'daki, Hindistan'daki, Hindistan'da yüz milyondan ziyade Müslüman var. Kendisi ineğe tapıyor ama Rusya'da bir o kadar var. elli milyondan ziyade Müslüman var Rusya'da. Amerika'da bir o kadar. Avrupa'da bir o kadar. Hulasa dünya bir lidere doğru kayıyor.
Bu dürtmeler de ister şuuri olsun ister olmasın dünyada İslam'ın liderini ortaya çıkaracak. Bu da Türkiye'den çıkacak. Onu dürtüyorlar. Onun için bu işte büyük bir hayır var. Ama işin dibinde mühim şeyler gibi görünüyor gibi. Üstadın isim bahsetmesi de mühim bir şey yani. Evet, buyurun.